Şimdi sıradaki haberimizle kaldığımız yerden devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan başta olmak üzere Batı'nın sığınmacı politikasını eleştirdi. Kabul ettikleri birkaç yüz mülteciyle reklam yapıyorlar dedi.
Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere otuz bine yakın göçmen Akdeniz'de hayatını kaybetti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliğinde parlamentolar arası işbirliği programı düzenlendi. Toplantının gündemi göç ve mültecilerdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan video mesajda katılımcılara seslendi. Batı'nın sığınmacı politikasını eleştirdi. Avrupa ülkelerinin kabul ettiği birkaç yüz mülteciyi reklam malzemesi olarak kullandığını söyledi.
Göç ve mülteciler meselesinde asıl yükü sesi çok çıkan gelişmiş toplumlar değil, kriz bölgelerine komşu bizim gibi ülkeler çekmektedir. Kabul ettikleri birkaç yüz mülteciyi reklam malzemesi olarak kullananlar derinleşen insani krizler karşısında hiçbir sorumluluk üstlenmiyor. Hemen her gün Yunan güvenlik güçleri tarafından zulmedilen, soyulan, darp edilen, hatta katledilen mültecilerin dramlarına şahit oluyoruz.
Efendim, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirdi. Hamza Dağ, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi sayılan İzmir'de oy kaybettiğini söyledi.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, C H P'nin kalesi sayılan İzmir'de oy kaybettiğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de ciddi bir taban kaybetmektedir. Bunun sebepleri de birincisi, ulusal politikalarda P K K'yı cesaretlendiren politikaları yapıyor olmaları İzmirliler tarafından sorgulanmaktadır. İkincisi, son dönemde Yunanistan ile yaşamış olduğumuz sorunlarda Yunanistan'ı cesaretlendiren ve Yunanistan tarafını tutacak şekildeki politikalar ve söylemler yine İzmirli'yi rahatsız etmektedir. Üçüncüsü de yirmi üç ilçe belediyesi, bir büyükşehir belediyesinin bugüne kadar hizmet üretemiyor olması yine İzmirli hemşehrilerimizi rahatsız etmektedir.
Hamza Dağ, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun İzmir'de tepki gördüğünü anlattı.
İzmirlilerle hiçbir görüşme yapmadan e, şehirden ayrılmıştır. Çünkü önceki görüşmeleri yaptığında, sokaklara çıktığında tepkiyi bizzat kendisi e, yaşamıştır.
Altılı Masa görüşmeleriyle ilgili açıklamada bulunan Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu eleştirenlere sert sözlerle cevap verdi. Biz prensiplerimizden taviz vermeyiz, uzlaşmayı da biliriz dedi.
Bugün bazen arkadaşlarımız çıkıyor, siz bu altılı masada ne işiniz var ya? Bu C H P ile bir araya nasıl gelirsiniz? Erbakan Hoca hayatta olmuş olsaydı sizi lanetlerdi diyor.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu İzmir'deydi. Partisinin Konak'taki sekizinci Olağan İlçe Kongresi'nde konuştu. Altılı Masa görüşmeleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Saadet Partisi'nin bu görüşmelere katılmasını eleştirenlere tepki gösterdi.
Hadi oradan sahtekar. Nasıl görmüyorsun sen böyle bir gerçeği? Biz prensiplerimizden taviz vermeyiz. Ama uzlaşmayı da biliriz. Her iş adım adım gerçekleşir.